Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Rabbim inşallah hayırlı ömürler ve hayırlı ölümler de hepimize nasip eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Değerli kıymetli kardeşlerim, bizlerin en büyük nasihat olarak, bizlere nasihat olarak ölüm yetmektedir değerli kardeşlerim. Ölüm en büyük nasihattır. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Thumme innekum yevmel kıyameti inde rabbikum tehtesimun. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Zümer suresinde şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz sen öleceksin ve şüphesiz onlar da öleceklerdir. Sonra şüphesiz siz kıyamet günü Rabbinizin huzurunda muhakeme edileceksiniz. Kıymetli müminler, her canlı ölümü tadacaktır. Yüce Allah'ın bize verdiği hayat geçicidir. Allah'tan geldik ve neticede her birimiz tekrar ona döneceğiz. İster inansın, ister inanmasın, herkes ölüm gerçeğini mutlaka tadacak ve kıyamet günü yüce yaratıcının huzurunda hesap verecektir. İnsan hayatının farklı aşamaları vardır. Her insan doğar, büyür ve sonunda ölüm dediğimiz gerçekle karşılaşarak geldiği yere döner. Hayatımız ölüm denen hakikate doğru durmadan akmaktadır. Kısa bir misafirliğin ardından her gün binlerce insanı yolcu ettiğimiz ebediyet yurduna adım adım yaklaşıyoruz. Ölümle dünya hayatının perdesi kapanırken kabir perdesi aralanır. Ardından ahiret kapısı açılacaktır.
Peş peşe takip eden bu sahneler her insanın mutlaka karşılaşacağı yaratılış gerçeğinin farklı aşamalarıdır. Ölüm, kişiyi yatağından ayırıp toprağa, dünyanın kalabalığından alıp kabirde yalnızlığa terk eder. Çoluk çocuğundan mahrum bırakıp toprağın kucağına iter. Ancak şunu unutmamalıyız ki hepimizin kapısını çalacak olan ölüm bir son değil, yeni ve ebedi bir hayatın başlangıcıdır. İnsanlar belirli bir süre kabirde kalır. Daha sonra mahşer dediğimiz kalpleri ürperten, nefisleri tüketen, renkleri solduran, kişiye en yakınlarını bile unutturan diriliş günü gelir. O gün kişinin canından, malından, yaptıklarından ve yapmadıklarından hesaba çekileceği gündür. O gün küçük büyük demeden dünyada işlenen her şeyin yer aldığı amel defterinin açılıp sahibine verileceği gündür. Ahiret günü herkes dünyada yaptığının karşılığını bulur. O gün insanların kimi hazırlıklı, kimisi hazırlıksızdır. Hazırlıklı olanlar müminlerdir. Bu kimseler dünyada iman etmiş ve imanlarının gereğini yapmaya çalışarak Rablerini razı etmeye, Rablerinin rızası doğrultusunda bir hayat yaşamaya çalışmış kimselerdir. Hazırlıksız olanlar ise dünya hayatında imandan yüz çeviren, Rablerinin rızasını kazanma gibi bir tutkuları olmayan, ahiret hesabı yapmayan kimselerdir. Her iki kesim de amelinin karşılığını bulur. Neticede herkes ne ekmişse onu biçecektir. O gün orada herkes kendi hesabını vermek durumundadır. Müminler, kafirler, haklılar, haksızlar, zalimler, mazlumlar, zayıflar ve güçlüler birbirleriyle hesaplaşacaklardır. Herkes kendini haklı çıkarmaya çalışacak. Neticede Yüce Allah Celle Celaluhu hükmünü verecek, haklı olan haksız olandan ayırt edilecektir. Kıymetli kardeşlerim, kıyamet gününde gerçekleşecek bu hadiselerin Kur'an'da bize bildirilmiş olmasından çıkaracağımız nice dersler vardır. Rabbimiz bu ayetlerle kullarını ebedi hayata hazırlıyor.
Dünya hayatının geçici olduğunu hatırlatıyor. Müminleri salih amel işlemeye teşvik ediyor. Herkesin kapısını çalacak olan ölümün Hazreti Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellemin de dahil olmak üzere mevki, makam ve statüye bakılmaksızın herkesi teşmil edeceğine dikkat çekiliyor ve ölümden sonrası için hazırlık yapmamız isteniyor. Ölüm hususunda insanlar müşterek olmakla beraber ölümü karşılama ve algılama biçimi insanların durumuna göre farklılık arz eder. Her şeyini dünyaya bağlamış, ahiret inancı taşımayan bir kimse için ölüm en büyük korku ve felakettir. Fakat Allah'a inanan ve bu doğrultuda yaşayan mümin için durum farklıdır. O her ne kadar bir anlık dünyadaki sevdiklerinden ayrılma üzüntüsü taşısa da onun için ölüm sevgiyle buluşmadır, Rabbine olan vuslattır. Kıymetli müminler, ölümü düşünerek bundan ibret almalıyız. Zira öğüt verme açısından kişiye ölüm yeter. Bu manada kabirleri ziyaret etmek, İslam'ın geldiği ilk dönemde çeşitli mahzurlar sebebiyle nehyedilmişken tevhid inancı Müslümanların kalbine iyice yerleşip İslam esaslarına bağlılık, Allah'tan başkasından yardım istememe ve yalnız ona ibadet etme prensibi bütün inananların kalbinde kökleşince teşvik edilmiştir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bu hususta bizlere ben size kabirleri ziyaret etmeyi yasaklamıştım. Artık ziyaret edebilirsiniz. Çünkü bu size ahireti hatırlatır. Buyurmak suretiyle kabirlerin ibret almak gayesiyle ziyaret edilmesinde bir sakınca olmadığını beyan etmişlerdir. Artık ölümden başka öğüt aramaya gerek var mı? Neticede inansın veya inanmasın hiçbir canlının ölümden kurtulma imkanı olmadığına göre ölüme hazırlıklı olmalı, hayatımızı imanla, ibadetle, güzel ahlakla geçirmeye çalışarak Rabbimizi razı etmeye çalışmalıyız. Tutan ellerimiz tutmaz, yürüyen ayaklarımız yürümez olunca, nefeslerimiz tükenip dudaklarımız kapanınca artık ahiret için yapabileceğimiz bir şey kalmaz.
O halde kıymetli kardeşlerim, amel defterimizi salih amellerle doldurmaya çalışmalı ve hesaba çekilmeden önce nefsimizi hesaba çekmeliyiz. Rabbim ömrünün de, ömürün de, ölümün de hayırlısını bizlere nasip eylesin inşallah. Razı olduğu bir hayat yaşayarak, razı olduğu bir ölüm olarak bizlere, razı ölümler bizlere nasip eylesin inşallah. Rabbim cümlemizi cennet bahçelerine girenlerden eylesin. Cehennem çukur olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Havz-ı Kevser'inden ve cemalini görenlerden eylesin hepimizi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.